Hoş geldiniz, hoş geldiniz Türk Turan Dünyamız. Kardeşlerim, kardeşlerim, yeni günlerim. Esen bolsun, esenlikler, esen hu. Saygılarımı sunarım, saygılarımı sunarım. Kardeşlerim, imkansız insanlar, imkansız insanlar. Bugün konumuz, sohbet konumuz arkadaşlar. Hazar İmparatorluğundan, Hazar Türk İmparatorluğundan dünyaya dağılan insanlardan bahsedeceğiz bu arada. Bahsedelim. Ünlü insanlar, ünlü insanlar ve tanınmış kişiler. Bunlar kimlerdir falan. Arkadaşlar Hazar İmparatorluğu'nun dağılmasından sonra özellikle 1016'dan sonra yani. 1016'dan sonra zaten bütün Hazar bölgesi zaten onlar hep orada yaşayan Hunların devamıdır yani. Hun İmparatorluğu'nun devamıdır. Hazarlar. Ve her zaman Hunların içinde var olmuşlardır. Aynı Avarlar gibi. Bak, aynı Avarlar gibi. Özellikle bu dağılımdan sonra arkadaşlar, dağılımdan sonra Yahudi olan Türkler yani. Dini Yahudi olan Türkler dağılmışlardır. Polonya'ya, Almanya'ya, bütün kuzeye, İngiltere, bakın, İspanya, her tarafa yayılmışlardır. Yayılmışlardır bunlar. Bu insanlar ve burada yaşamlarını devam ettirmişlerdir. Yaşamlarını devam ettirmişlerdir bu insanlar. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu insanlar her zaman bilim yolundan gitmişlerdir. Bak unutmayın yani. Bu insanlar her zaman bilim yolundan gitmişlerdir. Özellikle bu Finike çivi yazılarının çözülmesinden sonra dünyada Yahudi olarak bilinenler ismi Karaylardır. Karayinler, Karaylar. Unutmayın bunu. Ki bunlar milattan önceki Kırım'a yerleşenlerdir. Kırım'a yerleşenlerdir arkadaşlar. Ve dünyadaki bütün Türk Yahudilerin hepsi yani. Unutmayın. Yahudi demekse arkadaşlar şöyle bir şey. Yahudilerin hepsi Türktür dünyada. Dünyada hepsi Türktür. Soyu. Soyu. Hepsi Karay ögelerinden gelir. Karayinlerin ögelerinden gelir. Çünkü Karayinlerde bilim varmış arkadaşlar. Bilim varmıştı. Kim çözmüştü bunu? Finike tabletlerini çözen kimdi? François Lenormand. François Lenormand. Mükemmel astrolog, arkeolog, dil bilimci, sikkecidir. Çözmüştür arkadaşlar.
Bugün dedim işte onu anlatayım biraz. Bu insanların dünyanın her tarafa yayılmaları arkadaşlar ya. Yayılmaları. Tabii bir de bu insanların aynı zamanda şu var. Gittikleri yerde çok baskı görüyorlar. Çünkü bu insanların mesela Moskova'ya korkunç faydaları var. Ivan Gornizov. Ivan Gornizov da bir şeydi arkadaşlar. Türk Yahudisiydi. Moskova'yı Moskova yapan, mimari olarak yapan insan. Abraham Brankovic, Polonya kurucusu 960 yılında. Bunların hepsinin Hazarlarla ilişkisi vardır arkadaşlar, unutmayın ya. Hepsinin Hazarlarla ilişkisi vardır. Dedim mi Hazarlar bir ayağı Çin'de, bir ayağı İskandinavya'da ya. Her yerde. Hun ya, Hun, Hun, Hun. Ve gelip bu insanların batıya yerleşmesi. Tabii belli bir zaman sonra arkadaşlar unutmayın. Bu dinler arası her zaman söyledim ya işte dinlerde böyle bir şey var yani. Öyle bir olaylar var ki dinlerde. Mesela herhangi bir veba salgını oluyor mesela. 13. yüzyıl Strasbourg. Alsace diyelim. Orada. Veba salgını oluyor. İnsanlar ölüyor arkadaşlar. İnsanlar ölüyor veba salgını. Burada suçlu olarak insanlar hep biliyorsunuz yani. Çünkü burada hep Katolikler geldi yani. Katolikler burada suçlu olarak bizim Türk Yahudileri gösteriyor. Türk Yahudileri. Veba bunların yüzünden oldu. Veba bunların yüzünden oldu. Öldürün bunları. Öldürün bunları. Bak 13. yüzyıl, 15. yüzyıl, 16. yüzyıl, 17. 18 hep böyle olmuştur arkadaşlar yani. Bu insanlar hep suçlu olarak gösterilmiştir yani. Bahane ya, bahane. Bahane. Orada bizim Yahudi Türkler yoksa ne yapıyorlar? Mesela cadıları öldürüyorlar. Medyumları öldürüyorlar. Bilim adamlarını öldürüyorlar. Katolik dünyasındaki bahsediyorum arkadaşlar. Hepsini seyrettim ya. Adamlar güzel de canlandırma yapmışlar yani. Ve tabii bu insanların çoğunluğu belli bir zaman sonra işte 16. yüzyılda başlıyor arkadaşlar. İtalya mesela İtalya diyor ki o zaman Lombardi orada yaşayan bizim Yahudi Türklere ya Amerika'ya gideceksiniz ya öldüreceksiniz yani. O tarihte başlar arkadaşlar. 1560'larda falan başlar yani Amerika'ya gitme yani. O tarihten 1920'ye kadar sürer. Bakın 1920 yılına kadar. Neredeyse 360 yıla yakın göçler sürer. Bizim dini Yahudi olan Türklerin hepsi çoğunluğu Amerika'ya gidiyorlar. Yerleştiler işte. Ama şu var arkadaşlar, oraya gittiği zaman mesela orada bile orada mesela ne var mesela özellikle çoğunluk hangi din? Evangelizm. Onun altına girerler. Niye? Baskı görmemek için yani. Çünkü neresinde bir çoğunluk varsa o çoğunluk içinde mecbur olacaklar yani.
Hatta bunu Benjamin Freeman çok güzel söylemiş yani. Başka dinlere girmişlerdir. Ama kendi Yahudi inancını korumak için yani. Yani korumak için. Çünkü çok baskılar gördükleri için arkadaşlar çoğu da yakılmış, öldürülmüş. Yani çok acı şeyler var, inanılmaz şeyler var yani. Ve bu insanlar dünyaya korkunç katkı sağlamışlardır. Amerika'ya korkunç katkı sağlamışlardır. Bilim yolunda çok mükemmel şeyler yapmışlardır yani. Yapmışlardır. Çoğu dedim ya işte, çoğu da öldürülmüştür. En son mesela örneklerden bir tanesi Hitler'in yapmış oldu yani. Hitler'in, Mussolini, Stalin yapmış oldu. Hepsi arkadaşlar, değişen bir şey yok. Aşkenaz Türkleri, Aşkenaz Türkleri, hepsi, bunların hepsi Türktü arkadaşlar. Hepsi Türktü yani. Çoğu öldürülenlerin çoğunda arkadaşlar bilim adamlarıydı yani. Muhteşem bilim adamları var, tarihçiler var, arkeologlar var, inanılmaz insanlar var yani. Bunlar hep bilinçli yapılmıştır yani. Çünkü bu insanların hepsi, bak o bilim adamlarının hepsi dünyaya şu söylemişlerdir hepsi. Dünyanın atası Türkler demiştir. Biz de onlardan bir tanesi yani demiştir. Bu insanlar yani. Dedim ya, bilim yoluna inanılmaz katkı sağlamışlardır arkadaşlar yani. Bilim yoluna katkı sağlamışlardır bu insanlar. Dedim bugün de onu atayım yani. Bugün onu atayım çünkü hepsinin özü Türk Turan'a çıkar bunların. Kendi adamları da, kendi o büyük muhteşem bilim adamları da hepsi açıklamasını yapmışlar zaten. Gaston Maspero'dan tutun, Jules Oppert tutun, Henri Maspero'dan tutun, Reinach'lardan tutun, Freeman'dan tutun, Mark Bloch'tan tutun. Ya bir çok sayıda bilim adamı, Yahudi bilim adamı, yani Türk Yahudisi bunu söylemişler de dünyaya. Dünyada ırk diye bir şey yoktur. Irk olarak bildiklerimiz hepsi Türkler, Hazarlar demiştir. Bunu da Hitler'e söylemişlerdir Rahim'e. Sen de oradan geliyorsun demişlerdir. Senin de özün orası demişler. Sen niye ırk yaratmaya çalışıyorsun? Niye ırk yaratmaya çalışıyorsun demişlerdir Hitler'e. Senin de özün Türk Turan demişlerdir. Yani, bilim adamları. Maalesef bazısı öldürülmüştür. Dedim işte, kimisi gazoz olsun öldürülmüştür. Ama bu insanlar Türklüğe, bak arkadaşlar bu insanlar bu Türk Turan'a bana korkunç katkı sağlamışlardır bu insanlar ya. Korkunç, dünyada bana göre en bak bu insanlar çok muhteşem insanlardı ya. Bu insanlar dünyayı ilan etmişlerdi Türklüğü yani. Türk Turan'ı bütün dünyayı ilan eden insanlardı. Çünkü arkadaşlar o çivi yazılarını çözen insanlardı bunlar. Okuyup çıkartıp çözen insanlardı bunlar. Ya Bunlar arkeolojinin babası yani, dil biliminin babası, dil biliminin babasıdır bunlar yani. Antropolojinin babasıdır bunlar yani. Teker teker söylemişlerdir dünyaya. Bütün dünya Türk Turan'dır demişler ya. Türk Turan'dır demişler. Gocunmamışlar, gördünüz mü? Hitler'in bile satan söylemişlerdir yani. Senin bile özün Türk Turan demişlerdir. Ya. Mark Bloch, Mark Bloch. Dedim bugün de bu yayında bunu anlatayım. Bunu anlatayım da bu insanı anlamış olduk arkadaşlar ya. <clears throat> Dedim ya dünyanın her tarafında vardır ya. <clears throat> Her tarafı yayılmışlardır. İngiltere'den tutun Çin'e kadar, Hindistan'a kadar, Amerika'ya kadar. Her tarafta, her tarafta. Her tarafta değişen bir şey yoktur. Zaten 1973 yılında bu Amerika'daki Theodor Herzl Enstitüsü araştırma yapmıştır. Oradaki Yahudi Türkler üzerinde araştırma yapmışlardır. Arkadaşlar bütün yapılan kan testlerinin sonucunda bunların hepsi Tatar çıkmışlardır. Bunu yapan New York'ta yapılıyor bu. New York'ta yapılıyor. Hepsi Tatar çıkmışlardır. Düşün ya. Kanada'dakiler. Hepsi aynı, hiç değişmez ya. Dedim ya dünyada kimse Türk Turan tarihinden kaçamaz. Kimse kaçamaz arkadaşlar. Bilim işte böyle bir şeydir yani. Bilim böyle bir şeydir. Bu insanlar da bilime çok büyük katkı yapmışlardır. Katkı yapmışlardır. Ben bugün dedim bu yayında bunu anlatayım. Bunu anlatayım. Sizler de biraz bilgi sahibi olmuşsunuzdur bu konu hakkında. Bilgi sahibi olmuşsunuz. Çünkü bu insanların arkadaşlar çok dedim ya çok çekmiş olduğu çileler vardır yani. Çileler var. Kolay değildir yani. Çünkü bir de bu insanlar burada gerçeği çıkarttıkları zaman, özellikle bu arkeolojik çalışmalarda bu gerçekleri çıkarttıkları zaman, Türk Turan gerçeğini çıkarttıkları zaman çok da baskı görmüşlerdir arkadaşlar yani. Çok da baskı görmüşler. Bir de işin enteresan tarafı şeyden çok baskı görmüşlerdir ya. Bu Semitlerden yani. Semitlerden korkunç baskı görmüşlerdir. Batıdaki zengin Semitlerden yani. Siz niye Türk Turan'ı çıkarttınız? Meydana çıkarttınız. Bütün Semitlerin hayalini yıktınız. Onlar hepsi demişlerdir. Semit'in de soyu, atası Türk Turan'dır demişler. Bu insanlar hep düşman olmuşlardır. Ama dedim ya, bütün dünyada bak tarih bilgilerin hepsi kaynakları bu insanlardan alınmış. Bu insanlardan alınıyor ya. İşte Türkler nasıl katkı sağlamışlar değil mi? Türk Turan'a yani. Onun için anmış olduk bu insanları. Anmış olduk değerli bilim adamlarını. Ben hepinize buradan saygılarımı sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum. Başka bir yayında, başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın. Ne mutlu Türk'üm diye.